Everyone has a choice. And every choice has a consequence.
I'm bigger than my body.
We didn't defeat the Dark One. We set him free.
I'm meaner than my demons.
No one should have that much power.
I'm bigger.
Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. Bugün Zaman Çarkı'nın ikinci sezonunu konuşmaya başlayacağız. Sizin de bildiğiniz üzere Zaman Çarkı'nda ikinci sezon başladı ve ilk üç bölüm yayınlandı. Bugün ilk üç bölümle ilgili bir değerlendirme yapacağım ama yapmadan önce hemen size bir hatırlatmada ya da bir tavsiyede bulunayım isterseniz. Zaman Çarkı serisi on altı kitaplık çok büyük bir devasa bir seri ve ben örneğin Zaman Çarkı'nda sadece birinci kitabı biliyorum. Ve birinci kitap dizinin birinci sezonuyla ilgili bir fikir sahibi, bir bilgi sahibi olmama neden oldu. Ama dediğim gibi Zaman Çarkı çok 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 büyük bir evren. Hem birinci sezon hem şu anda yayınlanmış olan ikinci sezon hem de yayınlanacak diğer bölümler ve diğer sezonlar ile ilgili bir ön bilgi, Zaman Çarkı dünyasına biraz daha fazla hakim olmak istiyorsanız biz geçtiğimiz yıl Zaman Çarkı'nın birinci sezonu bittiğinde bir zaman çarkı üstadı diyebilirim. Zaman çarkını bitirmiş, zaman çarkını özümsemiş ve zaman çarkıyla ilgili konuları anlatmakta pek de mahir olan Osman Semih Albayrak ve sevgili Onurcan Albayrak'la yedi bölümlük bir Zaman Çarkı serisi yapmıştık. Linki buraya bırakacağım. Zaman Çarkı ikinci sezonuna başlamadan önce ben bu programları bir daha izledim. Sizin de izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla ve özel bilgiler var. Bu özel bilgilerle beraber, özel anlatımla beraber Zaman Çarkı evreni hem birinci sezon hem şimdi başlayan ikinci sezon sizin için çok daha anlamlı hale ve bütüncül bir hale gelecek. Gelelim şimdi ilk üç bölüme. İlk üç bölüme gelmeden önce de hemen bir hatırlatmada bulunayım. Eğer kanalımdaki bu içeriği beğendiyseniz başka içerikleri de beğeneceğiniz anlamına geliyor. Lütfen abone olun ve bildirim zili sesine basın ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İlk üç bölüm değerlendirmesi yapacağım ama hemen şurada büyük harflerle yazıyorum. Spoiler içerir. Dolayısıyla henüz izlemediyseniz bundan sonrası sizin için biraz tehlikeli olabilir ama mümkün olduğu kadar genel bir bakış açısı yapacağım. İlk sezon biterken biz Rand al'Thor'un Karanlık varlıkla karşılaştığını ve karanlık varlığı alt ettiğini düşünüyorduk, zannediyorduk ama öyle değilmiş. Anladık ki zaten Osman Semih Albayrak da videolarda bunu söyledi. Karşılaştığı kişi karanlık varlığın en büyük destekçisi olan yalanların babası Ishamael'miş. Ve Rand Ishamael'i yenmemiş, Ishamael'i serbest bırakmış. Bu şu anlama geliyor. Karanlık varlığın en büyük hizmetkarı olan Ishamael artık serbest ve diğer Forsaken, yani diğer terk edilmişleri de toplamaya başlıyor. Anlaşılan karanlık varlık bu sezonda iyice güçlenmeye başlıyor. Daha doğrusu karanlık varlığın destekçileri tek tek karşımıza çıkmaya başladı. Bunlardan bazılarını da artık görüyoruz. Bu karanlık varlığın destekçilerinden bir tanesinin Padan Fain olduğunu öğrenmiştik zaten. Bir de birinci sezonun bitiminde böyle denizden gemilerle gelip tuhaf bir büyü yapıp tsunami yaratanları merak etmiştik. Anlaşılan onlar da karanlık varlığın destekçileri. Gelelim iyilik tarafına. Görkemli ve azametli Moiraine Aes Sedai gücünü kaybetmiş durumda. Zaten Beyaz Kule'den de sürgün edilmişti. Bir şeyler karıştırıyor ama artık eski gücü yok ve Mondragon'la da arası bir hayli bozulmuş durumda. Perrin inşaatçı Loial ile bir ava çıkmış durumda. Padan Fain'in peşindeler. Bakalım o av ne olacak? Perrin nereye evrilecek? Orada da güzel bir hikaye başlamış gibi gözüküyor. Gelelim Egwene'e ve Egwene'e. İkisi de Aes Sedai olabilmek için Tar Valon'da Beyaz Kule'de çömezlik eğitimine başlıyorlar. Bakalım oralarda hikaye nasıl gelişecek. Ve bu arada da biz Rand'ı da görüyoruz. Rand tek başınadır. Ne yapacağını bilemez haldedir. Gücünün farkındadır ama gücünü nasıl kullanacağını, nasıl zapt edeceğini pek bilmiyordur. Bu durumda yardım alması gerekecektir ve yardım almak için kendisi gibi olabilecek birisinin peşindedir. Ve Mat. Mat arkadaşlarından ayrılmıştı. Beyaz Kule'ye doğru yol aldığını biliyorduk ama gerisi bizim için bir bilinmezdi. Bu ilk üç bölümde Mat de karşımıza çıkıyor. Mat, o kırmızılı kötü erkek düşmanı Lilian Sedai tarafından ele geçirilmiştir. Mat'in kaderi ne olacak? Burada henüz belli değil. Genel olarak bakıldığında ikinci sezonun ilk üç bölümü birinci sezonun sonunda neler olduğunu açıklamaya yönelik ve bundan sonraki hikayede karakterlerin nasıl bir yolculuk yapacağına yönelik bilgilerle dolu.
Tekrardan aynı Zaman Çarkı'nda olduğu gibi değişik değişik iplikler örülmeye devam ediyor. Ben hem bu sezon için hem de dizinin gelecek performansı için bağlayıcı bir şey söylemek istemiyorum açıkçası ama ben ikinci sezonun ilk üç bölümünü açıkçası beğendim. İşler yoluna girmiş gibi gözükmekte. Bunun yanında da bir ritim kendini belli etmeye başlamış durumda. Hele ki birinci sezonu ben tekrardan izlemiştim. Birinci sezonu tekrardan izleyip bahsettiğim o yedi programlık seriyi de izledikten sonra ikinci sezonda benim için daha anlaşılır ve daha işler yolunda gitmeye başladı açıkçası. Bunu söylemek istiyorum. Elbette bir fantastik eserde kahramanlar, güçler, çarpışma, savaş, çekişmeler bunlar çok önemli. Ama bunun yanında hikaye ve senaryo da önemli. İkinci sezon ilk üç bölümü itibariyle birinci sezondan devraldığı senaryodaki boşlukları yavaş yavaş dolduruyor. Buradan da işler yolunda gitmiş. Ben bunu hissediyorum. Ama dediğim gibi bu söylediklerim şu anda ilk üç bölüm itibariyle değerlendirmem. Ne bu sezon için ne de dizinin geri kalanı için çok bağlayıcı bir şey söylemek istemiyorum açıkçası. Şimdi ilk üç bölüm itibariyle diziye yeni karakterler de eklemleniyor. Hem bu yeni karakterler eklemleniyor hem de biz ana karakterleri biraz daha iyi tanımaya çalışıyoruz. Biraz daha iyi tanımaya başlıyoruz. Bu tanıma onların ne olduklarını, neler yapabilecekleri hakkında da yine bizlere çeşitli fikirler sunuyor. Ama dediğim gibi zaten Osman Semih Albayrak Zaman Çarkı ile ilgili çok önemli bilgiler vermişti. Bunların bazıları gerçekten tam Semih'in söylediği gibi ilerlemeye başladı. Birkaç noktayı daha belirtip bu videonun sonuna geliyorum. Çünkü ilk üç bölüm itibariyle de çok fazla söylenecek bir şey yok açıkçası. İlk söylemek istediğim nokta bu jeneriğe ne oldu? Yani birinci sezonun bence en başarılı noktalarından bir tanesi jenerikti, başlangıç jeneriğiydi. Zaman çarkıyla ilgili de bir fikir veriyordu. Oldukça göze ve kulağa hitap eden bir jenerikti. İkinci sezonda bu jeneriği göremedim. Açıkçası şaşırdım. İkinci bir noktada Matt karakteri. Matt karakterini ilk sezonda başka bir oyuncu canlandırmıştı. Yeni sezonda Matt karakterini başka bir oyuncu canlandırıyor. Bu e, alış, göz alışkanlığını açıkçası en başta yadırgıyorsunuz bu nedenden dolayı bu karakteri. E, yavaş yavaş Matt karakterini algılamaya başlıyorsunuz ama benim kişisel tercihim ve şu anlık ilk üç bölüm itibariyle ilk sezondaki Matt çok daha iyi bir Matt'ti. Bir nokta daha var. Bence birinci sezonda dizinin En zirve yeri yedinci bölümdeki o ilk beş dakikalık bir Aiel savaşçısı kadının düşmanlarla olan kılıçlı kavgasıydı. Burada gerçekten oldukça yükselmiştik ve çok başarılıydı. Yine ikinci sezonun ilk üç bölümünde buna benzer bir kılıçlı sahne var. Bu işi kotarmışa benziyorlar. Ben o sahneleri oldukça beğendim. Anlaşılan bu olaya dikkat ediyorlar. Yine makyajlarda özellikle Trolloc makyajları son derece başarılı. Yine daha önce biz kendi bölümümüzde, kendi yaptığımız programda konuşmuştuk. Yani bir çömez nasıl Aes'e dahi oluyor? Bir sınav var, bunu biliyoruz. Orada Osman Semih Albayrak çok ayrıntılı olmasa da kemerlerden bahsetmişti. Yine kemer sınavını görüyoruz ve bizim aklımızın almadığı bir sınavın olduğunu, çok özel bir sınav olduğunu, elbette tahmin edemeyeceğimiz bir sınav olduğunu da buradan anlamış oluyoruz. Bakalım nasıl bir sınavmış. Bunun haricinde ilk üç bölüm genel olarak birçok şeyi bize açıklıyor. Ama henüz açıklamadığı şeyler var. Zannediyorum bu da dört ya da beşinci bölümde açıklanacak. Biz ilk sezon biterken Padan Fain ve şürekasının, alçakların, inşaatçı Loial'i ve diğerlerini öldürdüğünü görmüştük. Öyle anlamıştık, öyle düşünmüştük ama anlıyoruz ki henüz ölmemişler. Orada neler oldu? Orayı da yakında açıklarlar diye düşünüyorum. Bakalım, bekleyelim, görelim. Hemen kısa bir toparlama yapıyorum. Ee, Zaman Çarkı'nın ikinci sezonunun ilk üç bölümü bende hayal kırıklığı uyandırmadı. Bazı noktalarını beğendim. Diziye devam etme isteğim arttı. Birinci sezonla ilgili bazı sorular cevap buldu. Zaman Çarkı evreniyle ilgili öğrendiğim bilgilerle e, birebir uyuşmaya başladı. Anlamaya başladım ne olduğunu ve ne olduğunu anlamaya başlayınca da diziye karşı ilgim arttı. Bunları söylüyorum. İlk üç bölüm itibariyle değerlendirmem budur. Ne sezonun geri kalanını ne de dizinin geri kalanını tam bağlayıcı bir konuşmada yapmak istemiyorum. Ee, dizinin geri kalan bölümleri yayınlanınca ya da belki sezon sonunda bir bölüm daha yaparız. Kendinize şimdiden iyi bakın, iyi seyirler.